Futbolcu mu olsun bu çocuklar? <laughs> Futbolcu, futbola geçeceğim ya. Kendi efektimi yapıyorum ben burada. Futbol, Adıyaman Futbol Kulübü Başkanı Sayın Sait Aybak'ın bir Instagram'da gönderi gördüm. TRT'den sanıyorum haber mi yapılmıştı. Hoşuma gitti, aldım. Gönderi şu. Kulübümüzde oynamak isteyen arkadaşları iletişim bilgilerini göndersinler. Kampa alayım. TikTok yayınımıza 500 kişi katılıyor. Ama çağırdığımızda görüşmeye gelen, kampa gelen 5 kişi oluyor. Yeni yetenekler arıyorum. Bana ulaşın gençler diye. Üçüncü lig takımlarımızdan zannediyorum. Adıyaman Spor Futbol Kulübü, Adıyaman Futbol Kulübü Başkanı Sait Bey böyle söylüyor. Ya gençler, lafa gelince herkes futbolcu olmak istiyor ama iş uygulamaya gelince zor. Sizi suçlamak için söylemiyorum ya. Biliyorum ben futbolu sevdiğinizi, koşturmayı sevdiğinizi, izlemeyi sevdiğinizi, o mahalle maçlarını, halı saha maçlarını, bunlar çok güzel şeyler ama profesyonel spor yapmakla ders çalışmak arasında hiçbir fark yok. Her zaman söylüyorum. Bunu siz de görüyorsunuz ki hani şimdi oraya gideceğim de of o kampa gireceğim, yetenek. Arkadaşlar gerçekten bu fırsatları yani değerlendirmek lazım. Ama ben bu başkanımızın açıklamasından şunu da görüyorum. Öyle bir toplum haline geldik ki bir şeyleri istiyoruz, çok seviyoruz. Ya ben nereye gitsem mutlaka bir futbol formalı çocuklar görüyorum etrafta işte. Çeşitli kulüplerin formasını giyiyorlar. Onlar seviyorlar. Çeşitli işte gol attıktan sonra böyle şeyler falan yapıyorlar, işaretler. Seviliyor, benimseniyor, isteniyor orada olmak. Niye olmasın? Ha, çok genç erkek çocuğunun hayalidir futbolcu olmak. Kızların da tabii bu arada. Olmak hayalidir ama iş uygulamaya geldiği zaman önümüzde ne kadar büyük bir engel var görüyor musunuz? Ben o niye size sosyal medya kullanmayın diyorum ara ara. Al TikTok'a bağımlı olursun. Çok istediğin şeyden bile seni geri çeker o. İşte bu arkadaşlar kurtulmamız gereken en önemli işlerden, kötü alışkanlıklardan bir tanesi. Yapmamak, sadece istemek. Bir örnek diye geçtim. Yani tabii şeyin de etkisi vardır. Futbol da günümüzde artık çürüdü, gitti. Yani eskiden bir olurdu eskiden de böyle hile hurda işleri konuşulurdu, şike mike hesabı, ama şimdi arkadaş adam nefes alıyor. Ay nefes aldın sen, böyle nefes aldığın için futbolcunun burnuna toz gitti. Yani dibinin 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 dibi o kadar insanlar sevmiyor ki herhalde bir yerde de buna geldi. Bir yerde de şey var. Geçen gün bir yine şey vardı. Neydi o? Ankara'dan Sakarya'ya maça geliyorlarmış. Otobanda kılıçlarla mılıçlarla birbirlerine girmişler. Ya Dandanakan Savaşı'ndan sonra herhalde bu otoyol <laughs> savaşları Yani nerelere getiriyoruz olayları? Halbuki bu bir spor mücadelesi. Sporu belki de böyle kaydırıyoruz biz. Oradaki kardeşlerim de Allah kolaylık ve selamet versin. Siz oradaki gücünüzü, hırsınızı bence ülkedeki bir sürü itlik, kopukluk yapan, insanlara musallat olan, huzursuz eden insanlar karşısında harcasanız size minnettar oluruz dostlarım. Aman kimseye bir şey olmasın da herkes çok değerli. Neymiş değerli dostlarım? Bir şey istemekle değil, yapmakla oluyor. Yani bunun daha güzel bir örneği olmaz herhalde. Onun için istediğimiz şeyleri yapalım, fırsatları değerlendirelim. Herkes için her yerde fırsatlar var.